Arka sis farı memleketin kanayan yarasıymış da benim haberim yokmuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yoldayım. İstanbul'dan Bodrum'a gidiyorum. Giderken de size yine bir video çekmek istedim. Çünkü son şerit ihlalleriyle alakalı çektiğim videoya çok ilgi gösterdiniz, çok izlendi. Bu kadar iyi geri dönüşler alması açıkçası benim de hoşuma gitti. Trafik kurallarına bu kadar duyarlı insanların olması, buna dikkat ediyor olması hoşuma gitti. O yüzden bu videoda da başka bir konuya değineceğim. En başta sis farlarının gereksiz kullanımı, sinyal kullanımı ve farlarla alakalı, yani otomobilin aydınlatma grubuyla ilgili konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konuya nereden geldiğimi de söyleyeyim. Birkaç gün evvel Bodrum'dan İstanbul'a gelirken mevsimden dolayı, yani şu anda Kasım ayının ortasındayız ve ısı farkından ötürü gündüzleri belli yerlerde, işte Bursa, Balıkesir bu civarlarda sis olabiliyor. Sisli yolda gelirken bir paylaşım yaptım Instagram'dan.
Arkadaşlar o sis farlarını yakmayı sevenler var ya, böyle hele o arka sisleri yakıyorlar, gözümüzü alıyorlar. İşte bu havada yakacaksınız onu böyle. Önümüzü göremediğimizde görebilelim diye.
İnanamazsınız yani bu hakikaten arka sis farı memleketin kanayan yarasıymış da benim haberim yokmuş. Sizlerden inanılmaz yorumlar geldi. Bu konuya değindiğim için çok teşekkür edenler oldu. O yüzden ben de bu konuyla ilgili hazır yol giderken, siz de bana arkadaşlık ederken bu konuyla ilgili bir tane video çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle sis farı dediğimiz şey, siste kullanılan, adı üstünde siste görmemizi ve görülmemizi sağlayan bir aydınlatma elemanı. Yani bunu gereksiz kullanmak, ki yorumlarda bunu da gördüm. Yani bunun güzel göründüğü için bunu yakanlar, arabaya biner binmez daha kemerini takmadan arabayı çalıştırıp sis farı yakanlar, ne mesajlar geldi yani sizlerden, böyle bir durum olduğunu gördüm. Bu tamamen tabii subjektif bir şey, kişisel bir şey. Siz arabanızın sis farları yanarken güzel göründüğünü düşünüyor olabilirsiniz ama kesinlikle böyle bir şey yok. Yani araba tabii ki farklı görünüyor. Çünkü normalde diğer trafikteki araçların lambaları belli bir seviyede yanarken sis farlarının daha parlak yanması, evet, biraz dikkat çekici oluyor ama bunun ben kesinlikle güzel gözüktüğünü düşünmüyorum. Ki sizlerden gelen yorumlar da öyleydi. Yani ben burada telaffuz etmek istemiyorum ama bazılarını söyleyeyim. Yani öyle kro, böyle apaçi diye bir yafta yiyorsunuz. Bunu da bilmeniz lazım. Yani bu farları lüzumsuz yaktığınız zaman, şehir içinde veya sis olmayan durumda bu lambaları yaktığınız zaman öncelikle arkanızdan gelenin gözlerini çok büyük oranda rahatsız ediyorsunuz. Yani Bu ampuller normal park ampulünden, stop lambalarının ampullerinden daha kuvvetli, daha parlak yanıyorlar ve arkanızdan biri sizi takip ettiği zaman da gözünü rahatsız ediyor. Bu lambaların asıl kullanımı yoğun sis olduğunda veya bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyorsa ve siz otoyolda gidiyorsanız öndeki arabanın spreyinden ve yağmurun yoğunluğundan dolayı eğer ki görmekte, görülmekte endişe duyuyorsanız işte o zaman sis lambanızı yakabilirsiniz. Ama sadece bu esnalarda veya sisin içine girdiğiniz esnalarda bunu yakmanız ve sonrasında söndürmeniz gerekiyor. Bununla ilgili de paylaşımlar yaptım gelirken. Yani oradan çıktıktan sonra siste yanından geçtiğim arabaların ya da önümde seyreden arabaların sisten sonra da sis lambalarının yandığını gördüm. O paylaşımın altına da sizlerden çok yorum geldi. Yani abi ne unutması, bilerek yakmıştır diye, ama ben orada o insanların farkında olmadığını ve unuttuğunu düşünüyorum. Çünkü çok yoğun bir siste belli bir mesafe kat ettikten sonra eğer konsantre değilseniz araç kullanmaya veya göstergedeki e, uyarıları takip etmiyorsanız görmeme ihtimaliniz, fark etmeme ihtimaliniz var. O yüzden her zaman otomobili kullanırken gerek şehir içinde gerek bu tip uzun yolda, ki uzun yol çok çok önemli. Çünkü can taşıyorsunuz kendinizi, diğer insanları ve daha hızlı gidiyorsunuz. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Burada tabii şunu da söylemek istiyorum. Bu sis <laughs> takipçiler geçiyor. Selam. O arada bir telefon aldım. Ona da bakıyorum. Sonra devam ediyorum. Nerede kalmıştık tam hatırlayamıyorum ama galiba şeyden bahsedecektim size. Bu sis farlarının, özellikle arka sis farları zaten göstergedeki uyarılara baktığınız zaman sizin arabanızın normal gösterge tablosundaki renklerden farklıdır. Yani mesela bizim arabamızda normal aydınlatma grubu uyarılar hep yeşilken arka sis farı turuncudur. Ki genelde turuncu olur zaten. Bu da yani sizin o göstergede onu görmeniz, dikkatinizi çekmesi ve lüzumsuz bir şeyin e, görev yaptığını anlamanız için zaten o renkte tercih ediliyor. O yüzden ben şunu anlayamıyorum. Yani şehir içinde arabam güzel gözüksün, arabam dikkat çeksin diye o sis lambalarını yakıp da o göstergedeki ekstra e, uyarıları gördüğünde insanlar hiç mi rahatsız olmuyor bilmiyorum ama şunu bilin, arkanızdan gelenler hakikaten çok rahatsız oluyor ve bunun için belli yolları deneyenler de olmuş. Yani e, yorumlardan şunlar geldi. Ben işte önüne geçiyorum, ben de sis farını yakıyorum, fren yapıyorum diyen mi istersiniz? Arkasına girip uzunlarımı yakıp e, o fark edene kadar peşinden gidiyorum diyenini mi dersiniz? Böyle yollar deneniyor ama ben şunu düşünüyorum. Yani bu aslına bakarsanız bir iletişim yöntemi değil. Şöyle düşünün. Yani biri gelip size Ya kardeşim ne yapıyorsun sen veya kapa şunu dediğindeki vereceğiniz cevapla onun yanına gelip, yani burada demek istediğim sizin ona selektör yapıp e, ders vermeye çalışmanızla yanına gelip kibarca camı açıp ya sis lambalarınız yanıyor farkında mısınız ve arkadan gelenin gözünü alıyor diye bir iletişim kurmaya çalışsanız bence daha etkili olur. Öbür türlü çünkü dediğim gibi yani selektör ve önüne geçmek, fren yapmak gibi şeyler, yani sizin de doğal olarak yani refleksiniz sana ne kardeşim olabilir ve bu da en istemediğimiz işte insanların trafikte birbiriyle tartışmasına, tartışma yaşamasına e, neden olan durumlar. Bunları da istemiyoruz. Yani ben trafikte ve normal hayatta da yani iletişim kurmanın gerek sözle gerek otomobilin iletişim yöntemleriyle iletişim kurulması taraftarıyım. Şimdi diyebilirsiniz ki otomobilin iletişim yöntemi nedir? İşte burada ikinci konuya değineceğim. Sinyal lambaları. Siz aracın içindeyken etrafınızdaki diğer otomobillere ne yapacağınızı sinyal lambalarınızla söylüyorsunuz. Yani bakın ben şu anda sola geçiyorum dedim arkadakine. Doğru mu? Bu bir alışkanlık meselesi. Yani kuralların haricinde bunun bir el alışkanlığı olduğunu söylemem lazım. Bunun da nasıl kazanılacağıyla ilgili şu örneği vereyim size. Yani bu konulara daha ileriki videolarda değinebilirim. Bununla ilgili bir seri yapmayı da düşünüyorum. Lütfen yazın bunları isteyip istemediğinizi. Şimdi sinyalleri kullanabilmeniz için bir kere doğru bir şekilde oturuyor ve direksiyonu da doğru bir şekilde tutuyor olmanız lazım. Yani dokuz on beş diye tabir ettiğimiz bir eliniz burada, bir eliniz burada direksiyonu tutmalısınız ki bütün bu tasarımcıların, mühendislerin yıllar evvel bu modern otomobillere geçildiğinden beri işte bu sinyal kollarının neden buraya koyulduğunu o zaman anlayabiliyorsunuz. Çünkü siz aracı dokuz on beşte kullanırken çok rahat bir şekilde şu elinizle, şu parmaklarınızla bu şekilde dokunup sinyalinizi verip şeridinizi değiştirebiliyorsunuz ve etrafınızdakilere de gerekli mesajları vermiş oluyorsunuz. Hangi durumlarda verilemiyor? İşte mesela örnekler vereyim. Sizin eğer otomobil kullanma stiliniz böyle elinizi direksiyonun üstüne koyup böyle kol dayamanın üstüne yatıyorsanız siz sinyal vermek için bir efor sarf etmek durumundasınız. Nedir o? Bu elinizi buradan kaldıracaksınız, sinyal koluna getireceksiniz. Onun için de ne yapıyorsunuz? Hiç gerek yok diyorsunuz. Şerit değiştireceğiniz zaman şöyle hafif bir şekilde direksiyonu kırarak şeridinizi değiştiriyorsunuz. Keza direksiyon tutuş şekilleri çok farklı. Böyle yani direksiyonun altını mı tutan istersiniz? Bu şekilde böyle kaykılıp kullanan mı istersiniz? Yani bunun bin bir çeşidi var. Ama doğrusu ne diye bana soracak olursanız işte doğrusu dokuz on beşte ellerinizi direksiyona koyup Hem direksiyonun üstündeki düğmelere hem direksiyonun arkasındaki sinyal, silecek koluna, uzunlara e, ulaşmanızı sağlıyor. Umarım bu konuda anlaşılmıştır. Çünkü otomobil kullanmak sadece gaza, frene, debriyaja, direksiyona hükmetmek değildir. Yani biraz trafiği okumak, sadece kendinizin olmadığını bilmek, etrafınızda diğer taşıtların, insanların olduğunu bilmek, onlarla iletişim kurmak bence çok önemli. Şu anda tünele gelmek üzereyim. Bursa Yalova arasındaki tünele, orada karanlığa düşeceğimiz için ufak bir es veriyorum. Hızlıca tüneli geçiyoruz. Tünelden çıktıktan sonra farlarla devam ediyoruz. Bir diğer önemli konu da farlar. Yani farların orijinalinin dışına çıkmak zaten teknik olarak yasak. Fakat bunu da yine sizden gelen mesajlarda bu kadar şikayet olduğunu gördüm. Çünkü ben de bu sonradan takılan e, beyaz mavi ampullere, yani xenon olmayan, e, mercekli olmayan farlara takılan ampullerin rahatsız edici olduğunun farkındaydım. Ama bu kadar herkesin derdi olduğunu, bu kadar rahatsız olunduğunu bilmiyordum. Bu da inanın kanayan yaralardan bir tanesiymiş. Yani bir söyledim, bina işittim. Çok da şaşırdım. Ben de rahatsız oluyorum. Olmaması lazım. Çok göz alıyor. Özellikle gece seyahat ediyorsanız, şehir içinde de yani arkadan geldiği zaman ayarsız bir far ne kadar rahatsız ediyorsa o farlar da dikiz aynasından sizi rahatsız ediyor. Yani düşünün, karartmalı ayna bile olsa ona rağmen bu farlar rahatsız edici. O yüzden bunları da eğer sis farı gibi otomobilime böyle hava katıyor, beyaz görünüyor, daha iyi diye düşünüyorsanız, yani doğan görünümlü Şahin'den öne geçmiyor bu benim düşüncem. Yani evet, siz kendi sahip olduğunuz şeyi daha güzelleştirmek istiyor olabilirsiniz ama emin olun bir şeyi standardıyla kullandığınız zaman daha özel, daha güzel oluyor. Ayrıca bu kadar yapılmış mühendisliğin üstüne sizin gidip ona uygun ampul yerine başka bir ampul takmanız, belki kendiniz, belki uzmanı olmayan biri tarafından takmanız, farınızın ayarsız olması falan, bunların hepsi yapılmaması gereken şeyler. Ve bildiğim kadarıyla da bu şekilde aydınlatma grubuna sahip araçlar muayeneden geçmiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? En önemli konulardan bir tanesi sizin önünüzü görebilmeniz. Yani farınız ayarlı olacak ki siz önünüzü görün. Karşıdan geleni veya arkasından geldiğinizi rahatsız etmeyin. Bunlar önemli şeyler. Tabii burada aydınlatmadan bahsederken uzun far kullanımından da bahsetmek istiyorum. Günümüzde modern otomobillerde uzun far asistanı sunuluyor. Yani uzun far asistanıyla zaten siz uzun yolda giderken o moda geçirdiğinizde eğer önünüzde bir araç yoksa, karşıdan bir araç gelmiyorsa uzunlarını yakıyor. Herhangi bir Işık geldiği zaman da onları tekrar kapatıyor. Bunda bir problem yok ama bunun haricinde eğer uzun yolda karanlıkta araç kullanıyorsanız uzun farlarınızı da karşınızdakine saygılı bir şekilde kullanmanız lazım. Yani evet, karşıdan birinin geldiğini gördüğünüz zaman o e, uzunlarınızı kapatmanız ve karşınızdakini rahatsız etmemeniz lazım. Çünkü özellikle kapkaranlık bir yolda giderken sizin gözleriniz o karanlığa alışıyor ve karşıdan gelen far gözünüzü çok rahatsız ediyor. Bunun neticesinde de tabii önünüzü görmekte zorlanabiliyorsunuz, yoruluyorsunuz. Bu da önemli konulardan bir tanesi bence. Yol tabii uzun olunca ben çok anlatmak istiyorum ama çok da uzun tutmayacağım. O yüzden ufak ufak bence toparlayalım. Bir özet geçmek gerekirse sizden ricam lütfen sis lambalarınızı sisli havalar haricinde, yağışlı havalar haricinde lütfen yakmayın. Bu etrafınızdaki diğer araç sürücülerini rahatsız eden bir durum. Aracınızın güzel gözüktüğünü düşünüyorsanız emin olun hiçbir şey değişmiyor. Aracınız aynı şekilde duruyor. Sadece parlak bir kırmızı ampul yanıyor oluyor arkasında. Aynı şey ön sis lambaları için de geçerli. Yani bu arka sisler kadar rahatsız edici olmasa da o da rahatsız edici ve ekstra bir aksesuar. Yani yine karanlıkta siste gidiyorsanız sadece işe yarayacak bir şey. Aydınlık havada gündüz vakti sisin içine girdiğinizde de hiçbir işe yaramıyor. Yani aslında söylemek istediğim şeylerden biri de oydu. Onu atladım. Şu anda söyleyeyim. Arka sis farını yakmanızın amacı görülmek, kendinizi korumak. Siz sisin içinde giderken herhangi bir durumda arkanızdan başka bir gelenin sizi görmesi, fark etmesi için yaktığınız bir lamba. Onun haricinde başka hiçbir işlevi yok. Lütfen size bunu kim söylüyorsa, abi sisleri yakmışsın, araba faça olmuş, çaça olmuş falan, mahalleyi inlettin, bir geçtin herkes sana baktı falan. Bu şeylerden lütfen kurtulalım. Böyle düşünen etrafınızda arkadaşlar, dostlar, ailenizde birileri varsa lütfen bu videoyu da onlara izletin. Belki onlara da faydası olur. Bu sayede bir farkındalık yaratabilirsek ne mutlu bize. Ayrıca trafikte bu tip durumlarla karşılaştığınızda da lütfen kimseyle tartışacak şekilde, gözünü alacak şekilde uzunları yakıp önüne geçip sis lambalarını yakıp falan bu şekilde davranışlara bence girmeyin. Çünkü her zaman bu tip bir etki karşı tepki doğuruyor. Onun yerine kibarca camınızı açarsınız, dersiniz ki böyle böyle rahatsız ediyor. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Kibarca uyarırsanız ben daha etkili olacağını düşünüyorum. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten ne demişler? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Yani önüne de geçseniz, uzunları da yaksanız hiçbir şey fark etmeyecek. Basın yolunuza gidin, devam edin. Görmemezlikten gelin. İkinci konu sinyallerdi. Lütfen sinyallerimizi kullanalım. Çok önemli. Yani etraftakilerle, diğer araçlarla iletişimimizi sağlayan tek unsur sinyaller. Onu kullanabilmek için de uzun uzadıya anlatmıştım. Ellerimizi dokuz on beşe koyarsak çok daha rahat bir şekilde sinyal veririz. Ekstra efor sarf etmeye, düşünmeye, ya ben sinyal vermem lazım, dur elimi buraya götüreyim demenize hiç ihtiyaç kalmaz.
Çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Son olarak da farlar. Lütfen aracınızın orijinal farlarını bozmayın. Sonradan taktığınız daha kuvvetli ampuller karşıdan gelenleri rahatsız edebiliyor. Önünüzdekileri rahatsız edebiliyor. Yani burada bencil düşünmemek lazım. Arabanız eski olabilir, aydınlatması çok iyi olmayabilir. Bunu siz geliştirmek istiyor olabilirsiniz ama bu bir bencillik yani. Siz kendim önümü göreceğim derken diğer trafikteki bütün araçları, bütün sürücüleri rahatsız etmeye bence hakkınız yok. Son olarak kapatmadan da şunu söyleyeyim. Ben uzun yolda genellikle farlarımı açık kullanıyorum. Çünkü benim görmem için değil, yani sonuçta aydınlıkta gidiyorum ama arkasına geldiğimde birinin beni daha rahat fark etmesi veya arkamdan gelenin de beni daha rahat fark etmesi için farlarımı açık tutuyorum. Sizlere de özellikle uzun yolda araç kullandığınız zaman gündüz vakti bile olsa farlarınızı açık tutmayı öneriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Biraz dert yandık. Sizlerin dertlerini paylaştık. Ben kendi görüşlerimi, kendi tecrübelerimi size aktardım. Sizlerin de bu konularla ilgili mutlaka düşünceleri vardır. Onları da aşağı yazarsanız sevinirim. Bu videoyu izlemesi gerektiğini düşündüğünüz kimler varsa lütfen onlarla paylaşın. Ne kadar kişiye ulaşabilirsek, ne kadar faydalı olabilirse hepimiz için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. O kadar konuştuk konuştuk. Karacabey gişelerin orada sis başladı. Tabii çok yoğun değil. Yani benim Bodrum'dan İstanbul'a gelirkenki kadar bir yoğunluk yok. Daha erken saatte geçmiştim. O zaman bayağı çökmüş ve göz gözü görmüyordu. Şu an öyle değil. Çok rahat bir şekilde önümü görebiliyorum ama evet sisli. Siz de ön kameradan görebiliyorsunuz. Bu tip durumda da yakmanıza gerek yok. Çünkü bayağı uzun mesafe bir görüş var. Yani ben şu anda üç yüz dört yüz metreyi rahat bir şekilde görebiliyorum çizgilerden. Ama önlem olsun diye yakabilirsiniz. İş ki sis bittikten sonra kapatmayı unutmayın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, geçen sefer dikkatimi çekmişti. Şu an yol boş, pek kimseyi görmüyorum ama e, flaşörleri yakmak. Evet, o da bir aslında tedbir ama flaşörler de e, sis lambaları kadar kuvvetli yanmıyor. O yüzden bu tip bir sisin içine girdiğiniz zaman arkadan gelenin sizi görmesini istiyorsanız mutlaka arka sis lambalarını yakın. Sisten çıktıktan sonra da söndürmeyi unutmayın. Teşekkürler.